Hanım merhaba.
Merhabalar Mehmet Bey, hoş geldiniz köyümüze.
Önce sizi tanımak istiyoruz. Siz kimsiniz? Ben tanıyorum da çekinme.
Ben Ziraat Mühendisi Sünel Aksu Yılmaz, yirmi yıldır Fidanlı Köyü'nde ziraat mühendisliği yapmaktayım. Aynı zamanda fidan üreticiliği yapıyorum. Fidan üretimi yapan çiftçilere de danışmanlık yapmaktayım.
Bu bulunduğumuz mıntıkanın ismi Fidanlı.
Karaçay. Daha e, Fidanlı sadece bölge, bir köy ama Karaçay bucağı olarak hemen hemen on beş yirmi köyü kapsamaktayım.
Buradaki tabiat şartları, Tanrı'nın bize bahşettiği e, miras sebebiyle burada fidancılık yapmak mümkün değil mi?
Dünyada ender rastlanan sera bölgesi Samandağ. Yılda üç ürün alabiliyoruz ve fidan üretimi için özellikle narenciye fidanı, biliyorsunuz Çukurova bölgesinde narenciye fidanı çok geniş e, alanlarda yapılıyor. Sadece ve sadece Hatay'da, Hatay'ın Samandağ ilçesinde yetişebiliyor. İklim buna ancak buralarda müsaade edebiliyor.
Peki efendim, bu nedir bu?
Şimdi bu turunç fidanı üzerine aşılanmış Washington portakal.
Peki bunu nereye satıyorsunuz efendim?
Ee, Türkiye'de Akçukurova bölgesi, Antalya'dan tutun Hatay'a kadar bu iç piyasada ama dünyanın birçok ülkesinde de nar tebliğ ihraç ediyoruz.
İhraç ediyorsunuz.
Evet. Özellikle Türkiye Cumhuriyetlere.
Peki şimdi kabataslak sayalım. Adetli yani en çok ürettiğiniz fidan e, sizden öğrenmek istiyorum.
Şimdi şöyle, narenciyenin bütün çeşitleri var. Dünyada mevcut olan bütün çeşitlerini patentli olanlar hariç hepsini biz üretebiliyoruz ve istediğimiz miktarda, istediğimiz adette yetiştirme ve istediğimiz kalitede yetiştirebiliyoruz. Bunun yanında da bizim e, Türkiye'de Bursa ile birlikte hemen hemen üç dört milyon zeytin üretimimiz de var. Ben başkanım. E, zeytin üretimi dışında hurma, nar, badem, şu an son zamanlarda yaklaşık olarak iki milyon badem fidanı da yetiştiriyoruz. Yani reka, badem fidanı.
Anlayamadım. Adem.
Yani e, aklınıza gelebilecek bütün meyve, sebze fidanlarını yetiştirebiliyoruz. Böyle bir imkana sahibiz.
O zaman şöyle diyebiliriz. iki bin yirmi bir yılında yapılması planlanan Hatay Expo'nun ihtiyacı olan bütün fidanları burada tedarik etmesi söz konusu olabilir diyoruz.
Şöyle, biz Büyükşehir Belediye Başkanımıza defalarca teklif götürdük. Bu bölgenin böyle bir imkanı olduğunu, doğal bir sera bölgesi olduğunu, başka illere hiç gerek duymadan takdir ederlerse istedikleri sürece yeter ki bize bu zamanı tanısınlar. İstedikleri miktarda, istedikleri fidanı yetiştirebileceğimizi zaten biz kendilerine ifade ettik.
Anladım.
Ama şu ana kadar e, Büyükşehir Belediye Başkanımızdan olsun, yani gerek Büyükşehir gerek Park Bahçe Müdürlüğümüzden bize yönelik bu konuda hiç pozitif bir geri dönüş alamadık maalesef.
Hayır. Hı. Yani bir talep yok mu şu an?
E, talep çok fazla ama bizi bu şekilde değerlendirmiyorlar.
Büyükşehir'de. Hayır, hayır, Büyükşehir'den.
Yok, hiçbir şekilde nedenini e, hala anlamış değiliz.
Ha.
Köy dahi çok sorguluyor.
Peki o zaman.
Neden bize karşı böyle bir yaklaşımı var Büyükşehir'in? Hiçbir şekilde bizden bir fidan dahi böyle bir imkanı varken, kendi belediyemize bütün dünyaya ihraç ederken belediyemizin bize bu şekilde bir yaklaşım neden sergilediğini hala köy anlamış değil, halk anlamış değil.
Peki ona ben şöyle bir cevap vereyim. Maalesef bir e, değişiklik oldu. Orada atladık. Ben Kalkınma Ajansı Yönetim Kurulu üyesiyim. Ve Kalkınma Ajansı'nın bir toplantısını yanılmıyorsam üç ay önce Fidanlı'da yapmayı önerdim ve yapıldı. Ama nedense yani belki bizim de eksikliğimiz, siz orada yoktunuz ama Fidanlı köyünden e, en az beş altı tane üretici arkadaş orada hazır bulundu.
Şimdi
E, müsaade edin, ben şimdi ne olduğunu orada ben size izah edeyim.
hı hı.
Benim canlı yaşadığım. E, birçok konu konuşulurken e, Hatay Büyükşehir Belediye'mizi temsilen Sayın Metin Açık oradaydı. E, tabii ki sizler hepiniz bizim hemşerimizsiniz. Sizin kazandığınız paralar veya yöreye giren artı paralar hepimizin cebine giriyor, biz kabul ederiz. Bunun dışında birçoğunuz bizim Antakya Ticaret Sanayi Odası'nın üyesisiniz. Şimdi ben oradaki üreticiler adına Sayın Metin Açık'a şu soruyu sordum. Dedim bak, e, fidan üreticileri sizlere fidan satamamaktan dolayı şikayetçi. Böyle değil mi dedim. E, fidan üreticileri de beni desteklediler. Evet, siz de paralel konuştular. Hiç dediler biz e, Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne fidan satamadık bugüne kadar. E ben de bu soruyu Metin Açık Bey'e sordum. Metin Açık Bey de dedi ki e, biz dedi kamu ihale kanununa tabiiz. Biz e, Fidanlı köyünden veya Altınözü'nden veya Yayladağ'ından, Samandağ'ından bir şey alamayız. Biz ihaleye çıkarız. En düşük teklifi verenden e, bu ihtiyacımız olan e, fidanları tedarik ederiz. Ben de size katılıyorum dedim. Ve bu yöntemi de desteklediğimi söyledim. O zaman dedim, o zaman yapılacak şey çok basit.
Yapılacak şey çok basit. Siz bir daha ürettiğiniz e, cinsleri sayar mısınız efendim? Lütfen öncelikle Fidanlı Köyü'nde en fazla ürettiğiniz cinsleri.
Şimdi Fidanlı Köyü'nde en fazla ürettiğimiz cins narenciyenin bütün çeşitleri.
Evet.
Ee, zeytin fidanı milyonlarca, ama bunlar benim söylediğim çeşitler milyon bazında.
Evet.
Ee, badem fidanı, hurma fidanı, nar fidanı.
Evet.
Talep doğrultusunda şimdi onları e, binli baremlerde, hani yüz bin, iki yüz bin baremlerde her türlü süs bitkileri, ondan sonra e, peyzaj e, takıp değerlendirilebilecek e, fidan çeşitleri.
Heh. Evet. Şimdi o zaman çok basit. Burada e, orada metin açık olduğu için onun adını zikrettim. Buradan e, büyükşehir yetkililerine sesleniyoruz. Bu içerikte, bu içerikte ihaleleri çıkın. Yani bu saydığınız on, on iki kalem, on dört kalem, ben inanıyorum ki bütün dünyaya ihracat yapan Fidanlı Köyü, bütün Türkiye'nin fidan deposu olan Fidanlı Köyü'nden daha makul, daha uygun şartlarda fidan temin etmesi Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin mümkün değil.
Şimdi Hikmet Bey, şöyle bir şey söylemek
Ha, yani kanun ihale kanununa e, dem vurdular. O zaman e, ihale kalemlerini ayırırlarsa, yani işte çok özel, ne bileyim e, belki e, sizin e, onu da üretirsiniz de palmiye ağaçları veya özel bitkileri ayrı ihale edelim. Sizlerin ürettiği bitkileri ayrı ihale edelim o zaman. Niye bunu diyoruz? Neden Expo'yu yapıyoruz? Yöremize katkı. Turist gelsin, bölgesel ekonomi güçlensin diye. Bunun için yaptığımıza göre e, Expo'nun kaynaklarını da harcarken kendi üreticilerimize pozitif ayrımcılık. Bu pozitif ayrımcılık, şu Washington portakal fidesini e, üç lira, üç lira yerine beş lira alın demiyoruz. Biz diyoruz ki bizim üretimlerimizi ayrı kalemde ihaleye çıkalım.
istiyorum. Evet.
Efendime söyleyeyim, özel bitkiler üretimleri, yani ithalle veya başka yollarla veya başka coğrafyalarda üretilen bitkilerin ihalesini de ayrı kalemde çıkalım. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Yani e, ATSO'ya danışırlarsa, tüccarlara danışırlarsa çözüm yolları tükenmez.
Mehmet Bey, zaten bir toplantı yaptılar Özbekistan'dan gelen e, yetkili arkadaşlarla.
Teşekkür ediyorum. Heh.
Ve biz daha önce Büyükşehir Belediye Başkanımıza bunu dahi ifade etmiştik. beş milyon fidan talepleri vardı bizden ve biz aracı firmalar, araya giren aracı firmalar yüzünden kaybettiğimizi dile getirmiştik. beş milyon fidan demek on milyon fidan demektir. Çünkü beş milyon fidan çıkacak, yerine beş milyon fidan ekleme yapacak. Bu ne demek? Bu bölgenin bütçesine, ekonomisine ve özellikle e, iş
Ekonomisine ve istihdamına şu an Sünel Hanım, şu an ülke olarak ve dünya olarak özellikle Covid sonrası en büyük mücadelemiz, en büyük derdimiz işsizlikle mücadele olacak.
istihdama, yani iş istihdamına ne kadar büyük bir katkısı var. Biz toplantıya davet bile edilmedik.
Şu an bak ülkemizde, şu an ülkemizde beş ile yedi milyon arası bu Covid'den dolayı, salgın hastalıktan dolayı ekstradan bir işsizlik var.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bu tür kaynakları e, pozitif ayrımcılık yaparak kendi bölgemizden tedarik ettiğimiz zaman hem ekonomiye katkı vereceğiz, hem istihdama katkı vereceğiz. Hem de buradaki üretici arkadaşların moral kondisyonunu yükseltip onları daha çok teknolojiye hazırlayacağız. Diğer e, üretim için ihtiyaçları olan alet ve edevatlarının tedariğini sağlayacağız.
Birazdan istihdamı göreceksiniz. Biraz sonra çalışılan yerlere gideceğiz.
Evet.
İstihdamı göreceksiniz. Biz o toplantılara davet bile edilmedik. Yani o unutmuşlardır.
Unutmuşlardır, biz hatırlatırız efendim.
Biz öyle düşünüyoruz. Biz de öyle iyi niyetimizi koruyoruz.
Biz hatırlatırız.
Ee, en azından buradan hatırlatmak olsun.
Unut, unutmuşlardır, biz hatırlatırız.
Ama ciddi bir anlamda büyük şehrin istihdam sorununu çözmüşüz burada.
E gene şöyle bir Türk atasözü vardır. Mum, mum dibine ışımaz. E ışıtacağız o zaman.
O zaman bir sizi en azından istihdamımızı
Buyurun.